Cumhuriyet bizim vazgeçilmezimiz. Cumhuriyet bizim bağımsızlığımız. Cumhuriyet mavi gökyüzü, soluduğumuz hava, hayat bulduğumuz toprak, dalgalanan ay yıldızlı bayrak ve bağımsızlık demek. Cumhuriyet yurtta barış, dünyada barış demek. Bütün insanları kucaklayıp sarmak ve korkusuz bir uyanış demek. Birlik, beraberlik, sevgi ve yaşamın her alanında yenilik demek. Bilim demek, özgür düşünceye destek vermek demek. Çalışmak, çağdaş uygarlık seviyesine ulaşmak, uygar uluslarla yarışmak demek. Ve Cumhuriyet demek, o kıymetli atamızdan armağan, sahip çıkmak için verilen emek, verilen söz ve Cumhuriyeti korumak, yaşatmak demek. Okuyup yazmak, aynı sıraları paylaşmak, kadın erkek eşitliği, aydınlık yarınlara koşmak demek. İlelebet Cumhuriyet, yaşasın Cumhuriyet!